İşte
Aynı arabayı çalıyorlar gene.
ayda. üç ton bir ona sekiz son gelen üç yüz bir A ihbarına kodu şeklinde yöneliyoruz. on seksen yedi Vespucci Canals.
Ne oldu lan? Luna Park'tan mı geldi o?
Aynı arabayı farklı yerden çalıyorlar ama bu sefer marketin orası.
Evet.
Kıyafetçinin oradaki market.
Gözün sol şeritte olsun.
Anlaşıldı. Aa, evet. Şu kişi baygın.
Ananı sikeyim.
Şahin, Şahin çabuk şey ara. Çabuk şey ara. Acil yardımı dokuz yüz on bir ara.
Dur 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 dur.
Tamam yolladım ben yolladım yardım sana.
Şu arabadan nasıl çıkaracağız bunları?
Dur. E, dokunma oğlum, manyak mısın?
yedi bin bir memur Yıldız'dan stajyer memur Morgan'a
Oğlum araba çıkarsaydık bir şey bir şey olur
Ya
yan
arabayı şimdi.
boyunları falan kırılır aman diyeyim.
parkta bulun lütfen.
Elini bile de sürme. Çekil kenara.
Stajyer Memur Morgan, ona beş.
Kapılarını aç sadece.
Bizi duyuyor musunuz?
Taraftaki kim? Benim. Bu kapının sıkışmış olması için zar.
<laughs> Ayaklara bak.
Şahin bu taraf açılmıyor. O tarafı dene.
beş bin yüz yedi stajyer memur Morgan, memur Yazınova ve memur e, Lawrence'la birlikte üç adım yirmi beş ekip kodu altında on üç on seksen yedi Mission Polis Departmanı.
O tarafı dene bakayım. Dur polis hattına da ihbar bırakalım.
<laughs> Ayaklar çok iyi.
Oğlum bura açılıyor gibi lan. Saviyor.
Dur bir saniye. Polis departmanı hattına da bıraktım. Hat. Aç kapıyı bakayım.
Şunu çeksene, gel gel. Zor açılıyor.
Adım yirmi beş son gelen ihbara kod üç on seksen Pillbox.
Ananı.
Ananı sikeyim. Açıl.
Ah.
Adem yetiş. Adem koş.
Ya dur ben bir doktor arayayım.
Geliyor geliyor.
Hiç gerek kalmadı, geldi. Timur kusura bakma, rahatsız ettim ya. Geldi evet.
Kişinin kaşı üstünde açılma mevcut. Kırılan cam parçası yüzünden de sağ kolunda bir kesik var.
Adem.
Evet.
Ee, Veronica ile Kaan Bey galiba.
Hadi bakalım.
Yardımcı olabilirsek olalım yoksa açalım burayı. Biz diğer taraf sıkışmış, bu kapıyı açabildik hekim.
Dur, bekle bir dakika.
Haberin olsun. Ee, bu kapıyı açtık biz diğer kapı ama şey yaralıları el- ellemedik bilerek. Bir şey olur diye.
Tamam. Beni duyabiliyor musunuz şu anda? Yok.
Şahin şöyle kenara çekilelim de işlerini rahat yapsınlar.
Okey.
Gel.
üç adım yirmi beş on sekiz on üç adım yirmi beş on sekiz yüz dört Charlie kod altı on seksen benim kar.
Kapı kapı. Morgan kapı.
Şimdi bana bir yardım lazım.
Tamam.
Edelim.
Arthur memurum bana bir yardım.
Tabii hemen hemen.
Ee, kemerini çıkaracağız da düşürmeden almamız lazım.
Zarya yardımcı olalım mı?
Ee, arkadaşlar siz bir bekleyin burada.
Tabii.
Biraz kenara geçin.
Tabii. Biz kenarda bekleyelim o zaman.
Hı, kenara geçin.
Kolay gelsin.
Ne ne ne. Ne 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 ne.
Şimdi ben kemeri keseceğim. Orada direkt omuzlarından tutacağız. Ben zaten boyunluk taktım.
Tamam.
Gel Şahin gel şöyle kenara geç.
Omuzundan tutup direkt alacağız. Ee, biz çekince Morgan sen de direkt bacaklarından tut alalım içeriden, tamam mı?
Tamam.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Tamam, tutun omuzlarından kesiyorum. Ben de tutuyorum.
Ben arabayı kilitledim mi ya?
Ya
Çekiyorum.
Gel gel gel. Direkt sedyenin üstüne atalım.
Aha çıkardılar birini.
Evet şimdi ben şu örümcek, evet bir kişi daha var ama
Bir kişi daha olması lazım araçta.
Ee,
Diğer kapı açılıyor mu?
bu, buradan buradan o kapıyı açayım ben.
memur bey, biz kapıyı denedik de kapı sıkışmış.
Tamam.
Uzanabilecek misin oradan?
Herhangi bir ateş, alevlenme bir şey görürseniz söyleyin.
<laughs>
Tabii ki.
Hayır. Oh, karışıyorum sandım. Araç içerisine girerek kapıya uzanır ve kapı kilidini açmaya
Ee, Zarya,
Hı.
çalışır.
ne olur ne olmaz acaba şöyle radyatöre doğru biraz sıksan mı?
Ben de ona bakıyorum şu anda. Bizimkiler yerden bir kalksın, onların üstüne atarım. Şimdi boğarım onları.
Adem hocam direktiflerinizi bekliyoruz, bilginiz olsun.
<laughs>
Şöyle oradan biraz geri çeksen kapıya tekme atayım. Biraz sıkışmış. Az bir şey açsak ucundan.
Tamam. Kapıyı mı zorlayayım?
Ben tekme atacağım. Sen de oradan hafif çeksen birazcık bir açsak tamam.
Tamam.
Hemen bir ikinci sedyeyi alıp geliyorum.
Tamam. Ee, Morgan, bir Şef Bozok'a bakar mısın, durum nasıl?
Tabii.
Ya o zaman.
Arkadaşlar bu nasıl oldu? Siz gördünüz mü? Olay
Yine aynı
Ya
şahidi falan
şekilde
biz
mısınız?
alacağız.
Tamamdır.
şöyle, biz kasabadan doğru geliyorduk.
Hı hı.
Hatta şey e, neydi onun adı? Hatırlarsın, sen mi sürüyordun arabayı? Benzin alıyorduk biz hatta kasaba tarafında.
Hı hı. Hı hı.
Ha. Oradan şeye geçtik, bu neydi onun adı? Kiralama var ya, bu sürat teknesi falan kiralayabiliyor.
Hı hı.
Bu eski balık tuttukları yer. Oradan buraya doğru dönüyorduk.
Hı hı.
Tam şuradan geçtik.
Serbest bıraktığınızda çekeceğim.
Sirenleri yanık şekilde geliyordu.
Bir dakika, bir dakika.
Ee, bir anda kaza oldu.
Timur, bulunduğun bölgeye acil bir ambulansla daha yönelebilir misin?
Hani dikiz aynasından gördük biz de. Fırladılar bir anda sağa doğru. Ben de döndüm direkt. Ne olur ne olmaz diye.
Tamamdır. Bir ambulans daha geliyor. Biz alalım aracın içinden.
Vatandaşlık görevimiz neticede.
Anladım, anladım.
Kesiyorum. Direkt omuzlarından tutalım.
Teşekkür ederiz.
Direkt sedyenin üstüne.
Nesin problemi ne demek her zaman.
Tamamdır hocam.
Memur Yazanova, e, Şe- Şef Bozok'un e, kanaması var ama
Gerçekten çok üzüldüm ya. Geçmiş olsun bu arada Zarya.
Hı.
müdahalede bulunalım mı?
Soralım Adem Bey'e. Adem Bey buradayken. Sor, sor Adem Bey'e. Eğer yetişemiyorsa hani en
Yavaşça.
E,
azından tampon kısmında yardımcı olalım.
Adem Bey, Şef Bozok'un kanamasına müdahale edelim mi biz? Yardımcı olalım mı size?
Ya şu an bir hafif tampon yapsanız bile çok iyi olur. Ee, ambulans birazdan geliyor zaten. O zamana kadar bir ufak bir tampon yapsak.
Arkadaşlar biraz uzaklaşın siz.
Anlaşıldı.
Durumları durumlarına bir bakayım ben hızlıca.
Tabii.
En kritik olanını bir hemen hızlıca sevk edelim. Diğer ambulans yolda zaten.
Yanlış anladım. Evet, harika.
Ben
Bir ufak müdahale ettim ama
üç adım yirmi beşten operatör F M hatta mısınız?
Ya yok yok. Anladı o. Yanlış anladı o. Kimse bana zarar vermiyor.
Aha.
Ee, efendim şef Bozok
Aa, Allah kahretmesin. Ananı satayım.
sağlanacak. Ee, bir on yetmiş talebim olacak buraya. Biz e, eskortluk edeceğiz çünkü onların ulaştırılması için. Artı Tom aracı burada. Ee, stajyer memurlardan var mı flatbed eğitim alan? Öyle mi diyorsunuz? Tamam. Ben onu ben onu ekstra halledeyim. Tamam. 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 Anlaşıldı efendim. Kolay gelsin. Tamamdır, sağ olun.
Biraz hızlı gelebilirsen şu an iki yaralı var. Arthur memurum, ben e, size hemen bir sponge vereceğim.
Tamam.
Ben de yardımcı olayım direkt.
Ee, şöyle yapalım. Stajyer memur Morgan yardımcı olsun size. Ben bir şefin ceplerinde aracın anahtarına
Tamamdır, tamamdır.
<laughs>
bakmam lazım.
Tamamdır. Morgan, kanamaya çok bastırmadan, cam kırıklarına falan çok şey yapmadan, üstünden böyle çok akmasın diye hafifçe tutacaksın.
Allah Allah Allah. <laughs>
Beyefendi yoldan devam edin.
Ananı sikeyim.
Of.
Tamam Morgan.
Yaklaşma yaklaşma fazla Şahin, gel gel gel.
Aa, patladım. <laughs>
İşlerine bir şey yapma, müdahale etme, gel.
İyi misiniz?
Hemen şuraya da bir bakayım. Sonra sevk edeyim ben. Biz gelene kadar.
Ay. Of, olaylar silsilesi.
Bilgi memur şefim en az ona.
Direkt sevkini yapalım. Hastanede daha detaylı inceleme yaparız. Ben örümcek sedyeyi aldım.
Aldın mı sen?
Aynen. Direkt buradan.
Tamam.
Hadi gidelim.
Çıkıyoruz.
Tamam.
Adem Baltacı konuşuyor. Hastaneye artı bir şekilde dönüş sağlıyoruz.
Drama mod on.
Hemşire hanım, hızlıca bir damar yolu açalım. Ay anasını avradını ya.
Adem gergin. Adem gergin.
Ne oldu? Söyle şey.